Arkadaşlar merhaba, Zekeriya Hoca ben. Konumuz modüler aritmetik. Eğlenceli bir konudur ama ÖSYM her zaman sormuyor arkadaşlar. Yani nadir sorabilir, kolay bir konudur. Şimdi önce şöyle bir tanım yapalım. Mesela x denktir y mod m dediğinde bu ne anlama gelir? Der ki x'in m'ye bölümünden kalan y'dir. Bakın hatırlayın arkadaşlar bölme bölünebilme işlemini. Böyle bir şey gördüğünüz zaman hemen şunu yapabilirsiniz. X'i m'ye bölüyorum. Ha, kaç defa olduğu önemli değil. K defa kalan ne olmalı? Y olmalı. Bakın bunu nasıl denkleme çeviriyorduk biz? X eşittir m çarpı k artı y şeklinde. Ve bir tane daha kuralımız vardı. Neydi o? Kalan bölenden küçük olmak zorundaydı. Ama işte burada o tarz bir kural yok. Şimdi onu da şöyle açıklayalım. Ona da denklik sınıfları diyorum. Bakın denklik sınıfları ne demek? Mesela daha önce bu konuya çalıştıysanız, soru çözdüyseniz şunlarla karşılaşmış olabilirsiniz. Mesela soru başlarken diyor ki z bölü 7'de ya da z bölü 5'te diyor arkadaşlar. Ha, bunlar ne anlama gelir? Herhangi bir tam sayının 7'ye bölümünden kalanların oluşturduğu küme demek. Mesela nedir bunlar? 0, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6'dır. Aynı şekilde z bölü 5'te diyorsa bunlar da 0, 1, 2, 3, 4'tür. Yani mesela şöyle diyorum. Atıyorum z bölü 7'de bir soruyla ilgileniyorsunuz. Ve soruda eksi 2 var. Şimdi şöyle düşünelim. Z bölü 7 demek 7'ye bölümünden oluşan kalanlar demek. Bakın z bölü 7'de eksi 2 aslında kaça denktir? Şimdi şöyle diyelim arkadaşlar. Eksi 2'nin üzerine sürekli 7'yi ekleyin. Bölme bölünebilme konusunda bunu anlatmıştım size. Pozitif çıkıncaya kadar 7 ekliyorduk. Aslında bu neye denktir? 5'e denktir. Aslında tekrar 7 eklersem neye denktir? 12'ye denktir. Aslında tekrar 7 eklersem neye denktir? 19'a denktir. Bakın bu bu şekilde uzar gider. Ha, şimdi şöyle diyorum ben size. Buradaki sayıların 19'a bölümünden, pardon 7'ye bölümünden kalanlar hep 5 ise bunlar birbirine denktir. Yani aslında buradaki sayılar 5'in denklik sınıflarının elemanlarıdır. Mesela soru çözüyorsunuz diyelim. Eksi 2 vermiş soruda ama z bölü 7'de. Eğer takılırsanız çözemezseniz eksi 2'nin yerine 5 kullanabilirsiniz ya da 5'in yerine 12 kullanabilirsiniz. Yani mesela atıyorum demiş ki z bölü 7'de 1 bölü 2 sayısı neye eşittir ya da neye denktir? Bakın burada serbestsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünelim. Z bölü 7'de 1 neye denktir aynı zamanda? Hemen üzerine 7 ekleyiverin 8'e. 8 bölü 2'den sonuç ne çıktı? 4 çıktı. Aslında bunun sonucu nedir? 4'tür. Mesela şöyle bir soru çözelim sizinle. Atıyorum demiş ki z bölü 5'te x kare artı 2x artı 2 eşittir 0. Denkleminin çözüm kümesi nedir diye soruyor. Denkleminin çözüm kümesi nedir diye soruyor. Şimdi baktığınızda arkadaşlar bu denklem z bölü 5'te çarpanlarına ayrılabilen bir denklem değildir. Ama şunu söylemiştik, bakın bu konuda serbestsiniz. Z bölü 5'te birbirine denk olan sayıların yerine birbirine denk değerleri kullanabilirsiniz. Mesela ben 2'nin yerine eksi 3 yazabilir miyim z bölü 5'te? Tabi yazarım. Çünkü eksi 3'ün üzerine 5 eklediğimde sonuç nedir yine? 2'dir. O zaman denklemi şu hale getirebilirim. X kare eksi 3x artı 2 eşittir 0 diyebilirim. Bakın bu şekilde çok daha rahatlıkla çarpanlara ayırabiliyorsunuz. X ile x şurası nedir? Eksi 2 ile eksi 1'dir. Karşılıklı yazıp 0'a eşitlediğinizde x eşittir 2 çıkar ve x eşittir 1 olur. Bakın şimdi şöyle bir şey anlatacağım. Eğer z bölü 5'te işlem yapıyorsanız bulacağınız sonuçlar kesinlikle bu kümenin içinde olmak zorunda. Ha atıyorum z bölü 5'te işlem yapıp da 7 diye bir sonuç bulamazsınız. Eğer 7 bulduysanız arkadaşlar 7 yine neye denktir? 2'ye denktir. Ha başka bir arkadaşım şunu diyebilir. İlla bunu mu kullanacağız? Yok değil. İsterseniz bunu değiştirin. Yani x kare artı 2x bu sefer 2 yerine eksi 3 yazın. Eksi 3 eşittir 0. Ya yeter ki ifade çarpanlara ayrılsın. Bakın bu şekilde de çarpanlara ayrılıyor. X ile x'in çarpımı şurası eksi 1 ile artı 3'ün çarpımı. Karşılıklı yazıp da 0'a eşitlersem x eşittir 1 çıkar ve x eşittir ne çıkar arkadaşlar? Eksi 3 çıkar. Ama eksi 3 z bölü 5'te neye denktir? Üzerine hemen 5 ekleyiverin. 2'ye denktir. Burada da ne bulmuştum? 1 bulmuştum. Bakın az önce bulduğum sonuçların aynısını yine bulmuş oluyorum.